Herkese merhaba. otuz Ekim Perşembe Ankara At Yarışı Bülteni sizlerle beraberim. Yarın Ankara'da dokuz tane koşu var ee, ve güzel bir bülten de bizi bekliyor. Çok fazla safkan yok ama yine zorluk düzeyi yüksek bir bülten. Ee, bunun için de ben gözüme böyle takılan isimlerden sizlere bahsedeceğim. Ee, Gizli Ekürü kanalı olarak da desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımız hızla artıyor, abone sayımız hızla artıyor. Abone olmak ücretsiz. Ee, bize bu şekilde destek verebilirsiniz. Beğeni yapmak da ücretsiz arkadaşlar. Buraları likelayarak ve e, abone olarak, bildirimleri açarak benim yayınlarımı, Deniz'in yayınlarını, Şenol'un yayınlarını, Onur'un yayınlarını yayınlandığı anda hemen görebilirsiniz ki e, ekip olarak biz de elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışıyoruz. Bugün Deniz'in müthiş yorumlarına şahit olmuşsunuzdur zaten. E, kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. E, Deniz de zaten parlayan bir yıldız. İleriye dönük de e, çok güzel işler yapacağına inanıyorum. Kanalımıza dediğim gibi abone olalım, beğeni yapalım. Bizi de güzel yerlere taşıyacağınıza eminim. Ee, Tuna'yla olan bir grubumuz var. Oraya da gelmek isteyenler için ben aşağıya numara bırakacağım. Şartları sorabilirsiniz. Günün birinci koşusu handikap on yedi bir mücadele ve bin dört yüz çimde koşacak bir yarış var. Özellikle beş numaralı Love Bond benim net favorim. Ee, Safkan'ı şöyle bir bakıldığı zaman çimde bir kere koştu. O yarışında da başarılı olamadı. Fakat Safkan'ın son yarışı Ankara'da kısa vadede dokuz bir mücadele. Ee, şöyle bakarsak koştuğu grup Süper Bella'larla filan yani. Ama aralarında yani Süper Bella arasında Süper Bella ile arasında bir saniye kadar bir fark vardı. Yani bir saniye bile değil, doksan saniyesi diyebilirim. Ee, o yarışını çok beğendim. Ahmet Çelik vardı o gün. Bugün ise elli iki kiloda ve Mücahit Bayır'ı almış üzerine. Yarın bu grubu geçebilir mi? Bence geçebilir. Ee, çok süratli gidecek bir yarışta Ee, Lovebound'dan güzel bir yarış gelebilir. Yine yedi numaralı Yes Gracias e, el değiştirdi bu safkanda ve e, şu anda son koştuğu çim yarışında Adana'daydı. Yani müthiş bir sprint attı. O yaptığı sprintini gördükten sonra ben de bu safkanı kırk yedi handikapına rağmen bu grupta bile değerlendirebilirim. Çünkü elli kiloyla sahaya çıkacak. E, yarışta süratli bir yarış. Sonlarda etkili sprintiyle bu grubu geçerse kendisi de bir sınıf atlamış olacak. Ee, ama yani bu yarışa kaydı olması bile çok enteresan. Onu söyleyeyim. Yes Gracias'ın Adana'dan buraya gelip Ankara'da e, bu yarışı tercihlemesi bence Safkan'a ekip güveniyor ve bir güç e, gücünü de ölçmek istiyor diyebilirim. O yüzden Yes Gracias'a da yarın dikkat. Daha da fazla at yazmak isteyenler tabii ki yarışın favorisi çıkacak isimlere de yönelebilirler. Özellikle İspanoz yarın büyük ihtimalle yarışın favorisi çıkar ve ön taraf tempolarını yapacak isim olur. Benim favorim beş, en yakın rakibi de yedi. Bugün öncelik verdiğim isimleri, böyle sürpriz gördüğüm isimleri de özellikle sizlere anlatacağım. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde şart dört bir mücadele ve bin dört yüz çimde koşacak bir yarış var. Son yarışlarındaki o nasıl diyeyim görüntüsüyle iki numaralı Aldagöl bugün kazanmaya yakın isim. Benim de bir alternatif bir banko adayım. Özcan Yıldırım da en son kazandığı yarışında Aldagöl Özcan Yıldırım'la kazanmıştı. Onu söyleyeyim. Ee, Aldagöl tabii orta ve kısa mesafeli yarışlarda her zaman etkili bir isim ve bugün şart dört bir yarışa geldiğinde de kendinden daha yüksek bir handikap yok. Yani grubun en yüksek handikapına sahip. E, son yarışında da bir kırk sekiz içerisinde koşmuştu. Daha önce İstanbul'da yine bir on dokuz içerisinde bir yarış koşmuştu. Ee, yarın da bin dört yüz mesafeli bu yarışta bu sezonki yarış kazanamamasına istinaden kazanmaya en yakın isim. Tabii üç numaralı Erdi Bey yarın Ahmet Çelik'le sahaya çıkacak. Ahmet Çelik bu safkanı çok iyi tanıyor. Çim pistte çok fazla hani etkili olamadı gibi düşünebilirsiniz ama iki tane yarış kazandı arkadaşlar. dokuz kere koşup ikisini de kazandı. Ee, Erdi Bey'in de yarın Ahmet Çelik'le Aldagöl'ün en yakın rakibi olduğunu düşünüyorum. Yine kilo avantajına sahip. Her ne kadar bir dişi isim olsa da ve mesafe de aslında biraz bin dört yüz anlamında biraz ters gelebilir. Ama Habbe'de e, son dönem formuyla bu grupta da bir şans hak ediyor gibi geliyor bana. iki kazanmaya en yakın isim, e, en yakın rakipleri de üç ve altı olarak görünüyor. Gün üçüncü koşusuna geldiğimizde şart dört dişilere ait bir yarış var. E, burada da yani en yüksek handikapın altmış yedi olduğunu unutmamak lazım. Zor bir yarış. Bence hepsine kadar gidebilir. Zaten dört tane isim yazarsak kapatmış oluyoruz. beş ismin dördünü yazarsak. Ama benim öncelikle burada favorim üç numaralı Emiray Defne, her ne kadar kırk altı handikapa sahip olsa da grupta çok sağlıklı bir grup değil gibi görünüyor. Çünkü e, Kelpi'nin doksan üç günlük, Konuda Branca'nın da yetmiş yedi günlük araları var. E, Liste Duruva'da altmış kilo ve bazen start problemi de yaşayabiliyor. O yüzden e, Emiray Dafne yani orijinin hakkını verirse Özcan Yıldırım da yani güzel bir yarış yapıp burayı kazanabilir. Eğer ki Emiray Dafne'de bir sıkıntı olursa bir numaralı Disturba en yakın rakibi olacakken iki numaralı Kelpi ve beş numaralı Körada Bianca da yine değerlendirilebilecek isimler arasında. Gün dördüncü koşusuna geldiğimizde bin altı yüz çimde koşacak bir yarış var. Ee, benim favorim de beş numaralı Çağlayan Deniz tabii ki. Ee, Safkan'ın son dönem performansı çok yüksek. Üzerinde Gökhan Kocakaya var. Biraz mesafe kısalmış. Yani mesafenin kısalmasıyla ilgili bir sıkıntı yaşamaz ise Gökhan Kocakaya ile yarış kazanmaya yakın isim. Ee, rakiphanesinde sekiz numaralı Hayatımın Canı. Bu Safkan da e, son dönemde pardon verdiği bir ara vardı. O verdiği aranın arkasından iki üç tane yarış gördü ve gittikçe de formunu yükseltiyor. Yani Eray Çizik'le sahaya çıkacak, elli iki buçuk kilo gibi çok hafif bir kiloyla sahada olacağından Hayatımın Canı da Eğer ki yarış bir yerde süratlenirse ki Demir Hazalım'ın, Kılıç İbo'nun, e, Benim Sultanım'ın olduğu yerde büyük ihtimalle yarışta hızlanacaktır. Hayatımın canı da her an devreye girebilir. Yine üç numaralı Ateş Ayaz da burada bu süratten faydalanabilecek isimler arasında ve sürpriz yapmaya da en yakın isim görünüyor. beş ve sekiz benim önceliğim olsa da Ateş Ayaz'ı da bir yerlerde yazılabilecek isimlerden. Bu koşu da zorlu bir koşu. Eğer ki bütçeniz varsa ona göre de değerlendirebileceğiniz bir koşu. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde Barnato koşusu bin üç yüz çimde koşacak bir yarış var. altı numaralı Voice of Khan. Ben çok beğendim galoplarını, görüntüsünü. Ama işte onuncu kulvardan çıkıyor. Yani ön tarafa erken akabilecek mi? Ya da numarayı alabilecek mi? Alamazsa neler olur? Biraz zorlaş, zorluk düzeyini yükseltiyor bu startla ilgili olan kısmı. Tabii e, ama bir Veli İbrahim Arıcı ekürüsüne ait Gazi Borakan tam bir çim orijini. Ahmet Çelik de zaten bu ekürüde ne zaman binse iddialı olur. O yüzden Voice Khan of Khan yarın kazanmaya yakın isim. E, sekiz numara Repeat Me. Fatih Sultan Mehmet Sansar buradaki bütün atlar neredeyse çalıştırmış. Ankara'da hani e, iki yaşlarla çok ilgilenmiş ama bunların içerisinde sekiz numara Repeat Me'ye ya bu çocuğa verdiler atı ya da bu çocuk özellikle bunu seçti diyebilirim. E, o yüzden bu ata da yarın için özellikle rakiphanesinde gördüğüm isim. altı numaralı Voice Khan'ı isteyen tek yazabilir. İsteyen de sekiz numaralı Repeat Me'yi de yazabilir. Tabi burada e, erkek safkanlardan yine üç numaralı Oriri, dört numaralı Time Changer'da her an devreye girebilecek isimler. Onları da unutmamak lazım. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde grup iki bir mücadele ve Adnan Menderes koşusu bin altı yüz çimde koşacak bir yarış var. Ee, tabi bakıldığında da yarış sürati biner mi? Patrick Star ön tarafa gitmeyi seviyor. Wolf Seyfo zaten ön tarafa gitmeyi seviyor. Ee, bu iki isim eğer ön tarafta buluşurlarsa sonlarda bu süratten faydalanacak, en faydalanacak isim kim? Tabii ki beş numaralı Tulumar. Son yarışı bin iki yüz mesafedeydi, İstanbul'daydı ve e, hani Battle for Glory'e geçildi. Ama e, bu sefer mesafe değişti. bin altı yüze geldi. Aynı zamanda Ankara'ya geldi. Birazcık da ıslak olursa tamamıyla Tulumar'a yarayacak bir yarış. O yüzden ben yarın gün özelinde büyük ihtimalle banko yazacağım isim beş numaralı Tulumar olacak ki bu grubu her zaman geçiyor ve geçmeye de devam edebilir Ankara'da. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde tabii iki numaralı Marco King e, çok güzel yarışlar yaptı ve yarın da favori olmayı hak ediyor. Benim de bir alternatif banko adayım yarın.
İki bankolu oynamak isteyen ikinci altılıda Marco King'e de gidebilir. Orijin itibariyle müthiş bir orijine sahip. Ben Dublin yavrularını çok beğeniyorum. E, Klimt de bu senenin bence iyi aygırlarından bir tanesi ki Safkan dört yarışında da e, kalitesini de gösterdi. Son yarışında Özcan Yıldırım'la kazanmıştı Marco King. E, bakıldığında da grupta öyle aman aman bir Safkan da göremedim. O yüzden kazanmaya yakın isim. Fakat burada kapalı bir kutu var. yedi numaralı Destructor. Ee, Ercan Çankaya bir numaralı Aymus Libertotus'la şöyle bir göstereceğim olursak. E, son iki yarışını koştu. Birinde kazandı, birinde ikinci olmuştu kısa vadeli mücadelede. Ama o Ercan Çankaya bugün Destructor'a binmiş ki e, bu safkanın da daha öncesinde grup iki yarışta da beşinciliği vardı. Daha sonra yine Maiden'da üçüncü olmuştu. Daha Maiden'dan çıkamayan bir isim. Ama e, son galoplarını da çok beğendim. onuncu ve dokuzuncu ayda yaptığı galopları da var. Ercan Çankaya da bir numara Almus Liberatos'tan inip buna yani bilmez diye düşünüyordum. Ama bilmiş demek ki bir akıllarında bir şey var. Burada çok büyük bir bomba gelirse ondan gelir diyebilirim. Ama Marco King yarın gün özelinde banko yapmaya, yani banko yazılmaya en yakın isim. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde yine banko yazılmaya en yakın isimlerden bir tanesi bir numaralı Konsultant. Ben bu safkanı zaten dört yarıştadır takip ediyorum. Son yarışta banko vermedim. Grup biraz sertti. Ama üç koşusunun üçünde de banko vermiştim. İkisinde kazanmıştı. Birinde ikinci olmuştu. Çünkü safkanın kalitesine güveniyorum. Şu anki koşacak grup da öyle aman aman bir grupta değil. Orta sınıf, hatta satış koşusunda koşan, koşan birçok isim var. Uzun süre meydandan çıkamayan, daha sonrasında çıkan isimler de var. O yüzden çok aman aman bir grup değil. iki bin iki yüz mesafeye ilk defa tecrübe edecek bir numaralı Konsus'tan Özcan Yıldırım'la da daha önce yarış kazanmasa da ben yani kazanmaya en yakın isim olduğunu düşünüyorum. En yakın rakibinin de beş numaralı My Rain Hart olduğunu söyleyebilirim. Ercan Çankaya ile ikide ikisi var. Yarın Ergaç Ekürüsü hem Turmar'la hem de e, My Rain Hart'la alırsa ben şaşırmayacağım. Safkan da benim takip ettiğim, beğendiğim isimlerden bir tanesi. Ama Konsultan'ı ben banko hanesinde yazmayı düşünüyorum. Koşuda. Günün şartlı birine gelirsek son koşusuna, e, geçenlerde Safkanları vefat etmişti Emrah Nalçakan'ın. E, buradan yani Safkan'a da çok üzülmüştük. E, hani başları sağ olsun diyebilirim. Yani e, zor bir şey, hem o kadar yetiştir, getir, sahaya getir. Orada Safkan'ınızla ilgili bir sıkıntı olsun. Bu hiç kimsenin istemediğimiz bir şey tabii ki. E, ama yani tabii yeni bir iki yaşlıları çıkacak sahaya. Müthiş bir orijine sahip Ahmet Çelik'le Safkan'ın üzerinde bence yani kazanmaya yakın isim. Kazanırsa da ben hiç şaşırmayacağım bu ismi. Ee, en yakın rakibini de ben yine Fedai Kahraman Ekürüsü'ndeki dört numaralı Menkar'a vereceğim ki King David temsilcisi, yani Erhan Çizik'le büyük ihtimalle rakibi olacaktır. Nalçakan Bey'in bu iki isim de yeterli gibi duruyor.
Bugün için de yayınımız bu kadar. Ee, hepinize de bol şans diliyorum. Çok uzatmadan önde tuttuğum isimleri verdim. Çok da aklınızı karıştırmadan inşallah faydalı bir yayın olur. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bu arada e, cumartesi günü Ankara'da olacağım. E, buradan da tüm yarış severlerimize seslenelim. Ankara'da olan yarış severlerimiz eğer gelip tanışmak, konuşmak, çay içmek isterlerse orada Ankara Hipodromu'nda e, gözleri bizi arasın diyeyim. Tuna Işık'la beraber geleceğiz. E, zaten dün de e, Ferhat Pusa ile beraberdik. Ferhat da biliyorsunuz Ankaralı. İnşallah onunla ziyaretini yapacağız. Onunla büyük ihtimalle hipodromda oluruz. E, buradan da tüm yarış severlere duyurumuz olsun. E, tabii tahminci arkadaşlarımıza da duyurumuz olsun. Adana'ya, Ankara'ya geldiğimizde inşallah tanışırız, görüşürüz. Hepinize bol şans diliyorum. Güzel bir yarış günü sizlerin olsun.